Çocukları bağımlı hale getiren mobil oyunlar bazen onların hayatını tehlikeye dahi sokabiliyor. Geçtiğimiz günlerde gündeme getirdiğimiz bir oyun da tam olarak bununla ilgiliydi. Eğlenceli gibi görünen oyunda yetişkinler çocukları sohbet odalarında taciz ediyordu. Haberimizin ardından uygulama şirketinden ailelere özür mektubu gönderildi. İşte o mektubun detayları.
Ne var lan? Kes lan. Allah
Sen benim
Çok eğlenceli bir oyun gibi duruyor aslında.
Şiddetle cinsellik çok var.
Reklamları renkli ama içeriği çok tehlikeli.
Lütfen küfür etmeyin ya.
İğrenç bu ya.
Yetişkinler sohbet odalarında çocukları taciz ediyordu. O uygulamanın yapımcılarından ailelere özür mektubu geldi.
Bütün aile bireylerine mail attılar. E, mektup tarzında. E, cinsel içerikli sohbetlerin olmayacağına dair.
on üç yaşındaki oğlunun ihbarıyla olayı gündeme getiren Ercan Erzincanlı da uygulamanın risklerini anlatmıştı.
Cinsel istismar var, taciz var, dolandırıcılık var, hırsızlık var, pedofil insanlar.
Türkiye'de indirilen uygulamalar listesinde o uygulama geçen hafta altıncı sıradaydı. Ailelerin isyanından sonra o uygulama on dördüncü sıraya kadar geriledi. Yani bir haftada yaklaşık bir milyon kullanıcı üyeliğini iptal etti.
Biz özür dileriz diyorlar.
Uygulamayı yapan şirketin özür dileyerek başlayan mektubunda çocukları koruyan maddeler de sıralandı.
Anne ve babaları ayağa kaldıran en önemli konulardan birisi de küçük çocukların yetişkinlerle düğün sohbetlerine maruz bırakılmasıydı. Yapılan o açıklamada düğünle ilgili fonksiyonlar geçici olarak servis dışı olacak ve bu uygulamayı sadece yetişkinler kullanacak sözlerine yer verildi.
Hatalarının farkındalar. yedi defa açıklama yaptığına göre bu bir itiraftır.
Çocukların rahatça girebildiği o odalarda yaş kriteri bulunmuyordu. Yapılan o açıklamada artık çocuk moduna geçileceğini ve aynı yaştaki çocukların aynı grupta yer alabileceği söyleniyor.